Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dokuzuncu kurum kuruluş yıl dönümünü de tebrik ediyorum. Ee, teşekkürler, sağ olun. Burası meclis, hepimiz konuşacağız, işimizi dökeceğiz, birlikte çözüm üreteceğiz. Ee, devam edelim. Teşekkür ediyorum başkanım. Başka söz almak isteyen yok. Oylamaya sunuyorum. Kabul edenler.
Mevzuatta ufak tefek şeyleri düzeltmek için mecbur kalıyoruz. Ama bu konuyla ilgili grubumuzun, başkanımızın da zaten daha önce e, olumlu bir yaklaşımı var.
İlgili harita mühendisleri hem şehir plancısı arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmaların neticesi bu. Tekraren açıklama gerekirse ben buradan çıkıp açıklama yapmak isterim ama gerek yok. Meclise almış bunun kararını.
Yapılacak olan Romanya Kurultay Festivali'ne davet edilen Hatay Büyükşehir Belediyesi güreş takımını temsil
Ek bütçesiyle ilgili Plan Bütçe Komisyonu'na e, sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Şöyle, evet, Defne var, Reyhanlı var, Hassa var.
Şimdi ortada eğer bir sorun varsa ve bu sorunun da muhatabı bizler isek, o zaman bu sorunu masaya yatırıp buna bir çözüm bulmak da bizim görevimiz olmalı diye düşünüyorum. HATSU gibi, yani bu ilde yaşayan bir buçuk milyonun tamamını ilgilendiren hayati önemde bir kurumda bir sorun yaşanıyorsa, bu soruna hiçbirimizin kayıtsız kalma gibi bir e, lüksü yoktur. Bu olayın acil bir şekilde masaya yatırılması gerektiğini düşünüyorum. Sizden bu meselenin çözümü noktasında herkesin inisiyatif alması gerektiği konusunda bir talebim var. Genel anlamda şunu talep ediyorum. Bir komisyon oluşturulup bu HATSU meselesinin çok acil bir şekilde masaya yatırılması lazım. Gelir gider tablosu son sekiz ay, son sekiz ayın tamamında arkadaşlar gelirle gider arasında yüzde üç yüz fark var. Bu önemli konu, bu hayati önemde bütün Hatay'da yaşayan bir buçuk milyonu ilgilendiren bu kadar önemli bir meseleyi siyasete kurban etmeden, burada bir sorun var, hepimizi ilgilendiren ve buna da herkesin katkı sunması lazım.
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam. Teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen var mı?
Evet, oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Cumhurbaşkanımızın otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde üç, otuz bir bin beş yüz yirmi yedi sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren iki bin yirmi bire on dört sayılı tasarruf tedbirleri genelgesi var. Şimdi bu genelge de bizim, e, e, bu konuda, e, bir çalışma yapmamıza, e, yasal anlamda engel oluyor. E, oturumu on üç Ekim iki bin yirmi iki Perşembe günü saat on dörtte yapmak üzere oturumu kapatıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.